Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Allah. Allah. Yani en azından anneciğim. <laughs> Neye gülüyorsun? <laughs> Şimdi anneannemle biraz gülüştük. O da kameranın arkasında beni izliyor. Bu yine Tepom'dan aldığım geyiği koyacağım üniteye. Allah. Evet. Kaktüslerimizi aldık. Şimdi şuraya koyuyorum. Çünkü buraya çok küçük şeyler sığabiliyor. Ana. Ay, her yere toprak. Bir dakika arkadaşlar, bu toprağı annemin görmemesi lazım. Çünkü dün evi süpürdü. Yoksa beni öpecek. Anneanne gitme bir yere. Evet şimdi <laughs> topladım. Hayır gitme gitme gitme. Arkadaşlar şimdi uzun uğraşlar sonucunda burayı topladım, toprakları. <laughs> Çok uğraşıyorum. Bütün gün temizlik yaptık ya. Ay. Anneannemi delirttim. Al. Evet. Merry Merry Christmas. Bu video için hamur yedim. Anne falçata time. Ben de herhalde dedim 60 aldım. Dedim ki hocam haftaya getirsem bir şey olur mu? Puan kırar mısınız? O dedi ki puan kırmam dedi. Sen haftaya getir, eksilttiğim puanı normal yaparım dedi. Sonra baktım 95 yazıyordu. Hatta teneffüste bir daha gittim baktım yine 95 yazıyordu.
Harika.
Evet. Şimdi şu an... Dur, dur, dur. Sen başlayalım.
Şöyle üst üste bir şey.
Ay çok yamuk olmuş.
Sandalye.
Merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, birkaç gün sonrasından tekrar merhaba. Şu an müthiş pijamalarımla yakıyorum. Şöyle göstereyim. Burada masa falan var. Sessiz. Bir de burada televizyon var. Şu an Defne bayağı konuşuyor, o yüzden çok ses geliyor. Bu aslında biraz saçma bir video.
Anne.
Ay pardon. Pardon. Çarptım. Ağlayacak, ağlayamıyor. <laughs> Ne haber? Öp. Oy oy oy. Öp ablayı. <laughs> Burada oyna, burada oyna, burada oyna. Tamam tamam tamam.
Hey!
Lollipop, lollipop, ooh la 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 lollipop. Hi sisters.
Hey!
Lollipop, lollipop, ooh la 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 lollipop. Hi sisters.
Hey!
Hi sisters. Lollipop, lollipop, ooh la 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 lollipop. Hi sisters. La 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 la, ooh la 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 la.
Hey!
La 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 la.
Hey!
Oh yeah, get it with the boom. Stand up, oh yeah.
Hey!
Nothing in my body feelings, oh yeah.
Hey!
Uh-huh. Oh yeah. Mwah. Oh, but I love you. Defne. Ulaşamadım. Evet benim. Şimdi benim aynı.